Herkese merhaba. Sıla hastane koridorunun soğuk ışıkları altında titreyen parmaklarıyla telefonunu gözden geçirirken, ekranda beliren mesajın kelimeleri kalbini bir tokat gibi vurdu. Aminem, Asma Hanım ciddi bir kalp krizi geçirdi. Durumu çok kötüydü ama şu an biraz daha iyi. Lütfen siz ve aileniz aranızdaki ihtilafı bitirin, onun için barışın. Mesajı yazarken Sıla'nın sesi titredi. Ekranda kelimeler siyah beyaz duruyordu ama içindeki renk fırtınası her harfin etrafında dönüyordu. Hastanenin antiseptik kokusu, koridordan gelen tekerlekli yatak sesleri ve uzaktan duyulan monitör bipleri arasında Sıla kendi kendine konuştuğu sözleri yutkundu. Bu yüzden mi bu kadar uğraşıyorum? Bu yüzden mi herkes birbirini suçluyor? Önce yalnızca bir ricadan ibaret zannedilen mesaj, Asma Hanım'ın hayatıyla doğrudan bağlantılı olunca tüm dengeleri sarstı. Zira Asma Hanım sadece bir komşu değil, Sıla'nın ailesi için bir mihenk taşı, bir anneyi sarsan haber tüm evin çatlaklarını gün ışığına çıkarıyordu. Sıla mesajı gönderir göndermez telefon ekranında İnce'nin adı belirdi. Gönderdiği birkaç kelimeyle birlikte bekledi. Kalbi göğsünü delermiş gibi atarken İncen'den gelen cevap anında zihninde yankılandı. Tamam, geliyorum. Hemen hastaneye gidiyorum. İnce'nin profilden gelen küçük bir gülümseme emojisi, Sıla'nın omuzlarına bir nebze hafiflik bıraktı. İnjen herkese karşı soğuk görünse de kızına karşı koruyucuydu. Kızının güveni onun için sınırları aşan bir sebepti. Sıla hastane koridorlarında yürürken aklı bir yanda Miten ve Sinem arasındaki gerilimle doluydu. Miten'in Sinem'a gönderdiği tehdit dolu mesajlar, Sinem'in de aşırı korku ve öfkeyle karşılık verdiği bağırışları Sıla'nın kulaklarında çınlıyordu. Ben senin yüzünden her şeyi açığa çıkaracağım. Elimde her şey var. Bu ailenin kaderi benim elimde. Mite'nin bu cümlesi bir tehdit değil, bir beyanattı. Gücünü göstermek için kullanılan bir hırçınlık ve aynı zamanda korkutma taktiği. Sinem Miten'e öfkeyle karşılık veriyor. Sen nasıl bu kadar aşağılık olabilirsin? Hem benim hem senin kızına zarar vermeyi nasıl düşünebilirsin? Diye bağırıyordu. Sıla bunun hepsini bildiğini ama şimdi Asma Hanım'ın hayati tehlikesi nedeniyle her şeyin geri planda tutulması gerektiğini biliyordu. O an, aile içindeki çatışmaların bütün kişisel hesapları gölgede bıraktığını, hasta bir annenin nefesinin tek bir kelimeyle değişebileceğini hissetti.
Hastane odasına girdiğinde doktorlar yüzlerinde yorgun bir ciddiyetle nöbetçi bilgileri paylaşıyorlardı. "Sıla annemizin durumu stabil ama kritik, ekibimiz yoğun bakımda ilaçları ayarlıyorlardı." Bu sözler bir umut kıvılcımı gibi olsa da Sıla'nın içindeki kaygı yerinden oynamıyordu. Aklı sürekli İnce'nin vereceği kararların ağırlığını ölçüyordu. İncen odaya girdiğinde yüzünde bir memnuniyet ışıltısı belirdi. Sıla'nın mesajı İnce'nin içinde saplanan bir sivri taş gibiydi ama Asma Hanım'ı görmek için hazırdı. İncen Asma Hanım'ın elini nazikçe tuttu, yüzüne bakarken ona bir şeyler fısıldadı. Asma Hanım gözlerini yarı açıp kapadı. Sıla'nın ve İnce'nin yüzündeki karışık duygular ağlamaya benzer bir rahatlama verdi. Bu karşılaşma, Sıla'nın beklediği barış ricasının başarılı olduğunu gösteriyordu. Ama daha derinlerde çökmek üzere olan başka sırlar vardı. Hastaneden çıkarken İnce'nin ağzından çıkan bir cümle tüm aileye bir güvence gibi yayıldı. "Ben Asma Hanım'ın yanında olacağım. Bu aile bizim, ne gerekiyorsa yapacağız." Sıla bu sözleri duyar duymaz içindeki kuşkunun bir parça azalmasını hissetti ama aynı zamanda Mite'nin tehditkar sözleri ve Sinem'in korku dolu bakışları zihnini terk etmiyordu. Arabaya bindiklerinde Sıla, İnce'nin yüzündeki kararlılığın izlerini gördü. İncen direksiyona otururken bir yandan da telefonunda yazılanlara cevap veriyordu. "Endişelenme, ben hallederim." Ancak Sıla biliyordu ki İnce'nin halletmek dediği şey sadece bir arabuluculuk değildi. Bu, Mite'nin gücünü kırmak, Sinem'in güvenliğini sağlamak ve aile içindeki zehirli bağları koparmak anlamına geliyordu. Yol boyunca Sıla Asma Hanım'ın son durumunu düşünürken, İnce'nin aracı şehir ışıkları arasında ilerledikçe dışarıdaki gece hayatı, gölgeler ve sessiz sokaklar Sıla'nın zihnindeki gerilimi daha da keskinleştiriyordu. O sırada Sıla'nın telefonu bir titreşimle yeniden ışıldadı. Mesajın içeriği kısa ama vurucuydu. "Miten, Sinem'i susturacağım, ellerimde her şey var, bu aileyi yok edebilirim." Sıla'nın eline viran bir titreme indi. Mite'nin ne kadar ileri gidebileceğini biliyordu ve bu satırlar soğuk bir planın parçasıydı. Sinem, Mite'nin tehditlerine karşı çaresizce bağırıyor. "Sen benim kızımı da hedef alıyorsun, beni de mi sileceksin?" diye sesini yırtıyordu. Sıla hem korkuyor hem de bir çözüm arıyordu. Tam o anda araba ana caddeyi terk edip daha sessiz bir sokağa girdi. Sıla, İnce'nin dikkatli ve planlı bir iyonla hareket ettiğini hissetti. Bu bir çatışma çözücüden beklenen bir tavırdı. Ancak kaderin planları farklıydı. Sıla ve İncen hastaneden dönerken yol kenarında beliren bir kadın onları durdurdu. Kadının yüzü yorgun ama gözleri belirli bir kararlılıkla parlıyordu. Kadın cebinden bir zarf çıkarıp Sıla'ya uzattı.
Zarfın üzerinde sadece bir isim vardı. Sinam. Sıla zarfı eline alırken, kadının dudaklarından dökülen kelimeler bir sırra işaret ediyordu. Bu, Miten hakkında bilmen gereken şeyler. Zarfın içindeki kağıdı Sıla titreyen parmaklarıyla açtı. Kağıtta Mite'nin bazı banka transferleri, mesaj kayıtları ve Sinam'a yönelik planlarına dair detaylar vardı. Her satır birer ipucuydu, her imza bir haritaydı. Sıla'nın yüzü bir an için aydınlandı. Bu beklenmedik keşif hem tehlikeyi hem de çözümü beraberinde getiriyordu. Kadın, Sıla'ya bakarak, "Bunları polise vermelisin, avukatını ara, bunlar yeterli deliller" dedi. Sıla'nın içinde bir sevinç kıvılcımı belirdi. Çünkü sonunda ellerinde somut kanıt vardı. Hemen telefonunu çıkarıp avukatını aradı. Avukat telefonu açar açmaz, Sıla kendini toparlayıp olan biteni anlattı. Zarfın içindeki belgeleri tarif etti ve "Bunları hemen inceleyin, Sinam için bir koruma kararı almalıyız" diye ısrar etti. İnjen arka koltukta sessizce ama dikkatle her şeyi dinliyordu. Bir yandan da Mite'nin olası hamlelerini hesaplıyordu. Sinam'ın güvenliği için yapılacaklar listesi zihninde şekilleniyor. Hangi yetkili kurumların aranacağı, hangi önlemlerin alınacağı tek tek belirleniyordu. Arabanın içindeki atmosfer bir anda dönüştü. Korku ve öfke yerini planlanmış mücadele azmine bıraktı. Sıla, avukatıyla konuşurken gözleri doldu. Ama bu gözyaşları korkunun değil, kararlılığın gözyaşlarıydı. "Biz bunu durduracağız," dedi Sıla sessizce. "Annemizin sağlığı için, kızımızın güvenliği için ve bu ailenin geleceği için." İnjen ise direksiyonu daha sıkı kavradı. Mite'nin hamlelerini önden kestirmeye başladı ve Sinam'ın korunması için gerekli iradeyi ve kaynakları seferber edeceğine dair söz verdi. Aralarında yükselen sessiz bir anlaşma vardı. Artık beklemek yoktu, harekete geçilecekti. Gece boyunca yapılan telefon görüşmeleri, polise ve avukata iletilen belgeler, hastanedeki nöbetçi doktorlarla yapılan kısa konuşmalar ve aile arasındaki hızlı koordinasyon, Mite'nin planlarını bozmak için bir ağ ördü. Sıla, İnjen ve Sinam birlikte hareket etmeye başladılar. Miten ise her ne kadar güçlü bir gösteri sergilemiş olsa da, ortaya konan belgeler ve tanık ifadeleri yüzünden köşeye sıkışıyordu. Sinam'ın avukatının aldığı ilk önlemler arasında koruma kararı talebi, Mite'nin banka hesaplarının incelenmesi ve telefon kayıtlarının delil olarak kullanılması vardı.
Sıla, zarfı veren kadına dönüp teşekkür etti. Kadının gözlerindeki yorgunluk hafifledi çünkü doğru kişilerin eline ulaşmıştı. Sıla'nın içindeki umut, Asma Hanım'ın odasındaki 2-3 dakikalık huzura benziyordu. Kısa ama değerliler. Bu gece alınan kararlar, ertesi günün sabahında aileyi yeni bir yola sokacak, Mite'nin tehditleri karşısında Sinema ve Sıla'nın ailesine bir siper oluşturacaktı. Karanlık içinde başlayan bu sefer, aydınlığa doğru ilerleyen sessiz ama kararlı adımlarla doluydu. Hastane otoparkından çıkıp geceyi arkalarında bırakırken, İnce'nin direksiyonu soğukkanlı ve kararlı bir el gibi tutuşu, Sıla'nın içindeki korkuyu biraz olsun sakinleştirdi. Zarfın içindeki belgeler şimdi soğuk metal kutular gibi arabanın içinde duruyor ve her bir sayfa yeni bir gerçeğin kapısını aralıyordu. Sıla bir yandan Asma Hanım'ın yüzünü, bir yandan da Sinem'in titreyen sesiyle karışan Mite'nin tehditlerini düşünüyor, aklından hiçbir şeyin artık eskisi gibi olmayacağı geçiyordu. Avukatla yapılan telefon konuşmasının ardından polise gidilecek, deliller teslim edilecek, koruma talep edilecek ve Mite'nin hesaplarıyla iletişim kayıtları incelenecek. Fakat Sıla biliyordu ki hukukun gücü kadar halkın baskısı ve ailenin içindeki dayanışma da gerekiyordu. İnjen bu yüzden önce güvenli bir yerde toplanmayı, aile üyeleriyle kısa ve net bir plan yapmayı önerdi. Çünkü Mite'nin hamleleri ani ve acımasız olmuştu. Arabayı sakin bir sokağa çekip motoru kapattılar. Gece sessizdi ama içlerindeki fırtına dinmiyordu. Zarfı açan kadının yüzü onlara doğru bir yardım eli uzatmıştı ve Sıla bunun ağırlığını tarih gibi omuzlarında hissetti. Herkesin birbirine bakışı kısa ama anlam yüklüydü. İnjen arka koltuktan, "Sen git Asma Hanım'ın yanına dön, onun moralini yüksek tut. Ben de bazı insanlarla konuşup bu işin önünü keseceğim," dedi. Sıla kararlı bir baş hareketiyle kabul etti. Çünkü artık anlıyordu ki korkmak tek başına çözüm getirmezdi, eylem gerekiyordu. Hastanenin koridorlarına geri döndüğünde Asma Hanım'ın yüzündeki soluk ama direnen ifade Sıla'ya daha fazla güç verdi. Doktorlar gerekli önlemleri konuşurken Sıla sessizce ailesinin diğer fertlerini aradı, Sinem'i çağırdı, abi, teyze, kuzen herkesi kısa bir toplantıya çağırdı. Herkes hastanenin bekleme salonunda toplandığında Sıla zarfı ve içindeki belgeleri açıp tek tek gösterdi.
Banka transferleri, mesaj kayıtları, bir avuç isim. Hepsi Miten'in bir güç gösterisinden ibaret olmayan, aynı zamanda maddi çıkar peşinde koşan bir planın izlerini taşıyordu. Sinem'in gözleri doldu. "Ben hep yalnız kalıyorum zannettim ama şimdi anlıyorum ki ben tek değilim, onlar beni kullanmaya çalıştı" dedi. Ortalıkta bir suçun ağı olduğu açıktı ve şimdi çözülmesi gerekiyordu. İnjen hemen telefonu eline alıp güvendiği birkaç iş insanı ve eski bir arkadaşıyla temasa geçti. Miten'in koruma ağını parçalamak, onu izole etmek ve kamusal alanda itibarsızlaştırmak için hem yasal hem sosyal baskı oluşturulmalıydı. Avukatın önerisiyle hemen koruma talebi ve geçici uzaklaştırma kararı için başvuru yapıldı. Polisi aradılar, deliller teslim edildi ve bekleme sürecinde herkes birbirine destek vermek üzere küçük görevler aldı. Sıla, Sinem'in yanında kalıp onun moralini toparladı. Annesine ise sık sık bakıp, "Sen bizim için buradasın, lütfen dinlen" dedi. Asma Hanım hafifçe gülümsedi. Çünkü bir anne için çocuklarının birlik olması her şeyi değiştirebilirdi. Ertesi sabah mahkemeye sunulacak belgelerin kopyaları hazırlanırken, İnjen ve Sıla gece yarısına kadar polisin verdiği numaraları arayıp hangi kanıtın daha etkili olduğunu tartıştılar. Miten ise o gece kendisini köşeye sıkıştırıldığını hissederek panikle bazı acil hamleler yapmaya çalıştı. Banka hesaplarından bazı küçük transferleri hızla başka hesaplara aktardı. Ama avukatın talebiyle banka hareketleri dondurulduğunda bu hamlelerin sonuçları sınırlı kaldı. Yine de Miten, kontrolü kaybetmemek için çevresine daha sert bir hava üflemeye başladı. Halk arasında itibarı suistimal edilmiş bir adam görüntüsü yaratmak onu daha da tehlikeli yapıyordu. Sinem'in avukatı hızlı davranıp koruma kararını aldı. Mahkeme acil bir duruşma günü belirledi ve güvenlik güçleri Sinem ile ailesi için tedbirler aldı. Bu süreçte Sıla ve İnjen, aile fertlerini bir arada tutmaya çalışırken geçmişte gizlenen küçük sırlar da gün yüzüne çıkmaya başladı. Bazı aile üyelerinin Miten'le geçmişte olan ticari ilişkileri, bazılarının ise onunla açık çatışmaları vardı. Hepsi şimdi adım adım birer ışık gibi yakılıp gerçeğin haritasına katkıda bulunuyordu. Asma Hanım hastaneden taburcu edildikten sonra evde kısa bir iyileşme sürecine girdi. Evin atmosferi ilk başta gergin olsa da birlik hissi yavaş yavaş yerleşmeye başladı. Sıla geceleri Asma Hanım'ın yanında oturup ona masallar anlatır gibi geçmişin yüklerini hafifleten sözler söyledi. Çünkü annesinin kalbi sadece tıbbi müdahaleden değil, huzurdan da güç alıyordu.
O sırada Miten, kendini savunma stratejisi geliştirirken, dışarıdan bakıldığında mağdur görünmeyi tercih etti ve kendi taraftarlarını harekete geçirerek ailenin itibarını zedelemeye çalıştı. Sosyal medyada yalan haberler yayıldı, bazı sahte hesaplar Sinan ve Sıla hakkında dedikodular çıkardı. Bu yeni bir cepheydi ve İnjen bununla başa çıkmak için profesyonel yardım aldı. Güvendiği birkaç gazeteci ve hukuki danışmanla temasa geçip gerçekleri tek tek yayınlamaya başladı. Doğruların peşinden gittikçe yalanların ağı ağırlaştı ama belgeler ve tanık ifadeleri toplum önünde gerçekleri daha güçlü kıldı. Mite'nin kaçamayacağı kadar çok kanıt toplandı ve bu kanıtları mahkeme salonunda göstermek üzere düzenlediler. Mahkeme günü geldiğinde aile yeniden bir araya geldi. Sinan korku ve utançla değil, cesaretle durdu. Mahkeme salonu tıklım tıklım doluydu. Medya oradaydı ve Mite'nin yüzü solgun görünüyor. Arka planda destekçileri sanki bir fırtınanın önündeki bulutlar gibiydi. Avukat dosyaları sırayla sundu, hesap hareketlerini, tehdit mesajlarını, Sinan'a yönelik planların belgelerini, tanık ifadelerini tek tek ortaya koydu. Miten savunma yaparken çelişkiler içinde kaldı. Öfke ve telaş onun tutarlılığını bozdu. Salonun sessizliği her kelimeyle Mite'nin dünyasının sarsıldığını haykırıyordu. Hakim delilleri dikkatle inceledi, savunmanın çürük noktalarını gördü ve geçici tedbir kararları alındı. Mite'nin bazı mal varlıklarına el konuldu, geçici uzaklaştırma ve iletişim yasağı getirildi. Mahkeme salonundan çıkarken Sinan dışarıda Sıla'ya sarıldı. "Beni yalnız bırakmadığın için teşekkür ederim," dedi. Sıla gözlerinde yaşlarla, "Biz aileyiz, birlikteyiz," diye cevap verdi. Bu zafer geçici olsa da ailenin yeniden dağılmasını engelleyen güçlü bir mihenk taşı oldu. Fakat hikaye burada bitmiyordu. Çünkü Mite'nin arkadaşları kaybetmeye niyeti olmayan bir güruhtu ve karanlık planlarını başka yollarla sürdürme niyetindeydiler. İnjen bunun farkındaydı. Bu yüzden sadece mahkemeyle sınırlı kalmayıp medya aracılığıyla halk desteğini de arkasına aldı. Asma Hanım'ın geçmişte yaptığı iyilikler, komşularla olan ilişkileri ve ailenin toplum içindeki yerine dair doğru haberler yayıldı. Toplumun sempatisi onların lehine döndü ve Mite'nin yıpratma kampanyası beklenen etkiyi gösteremedi. Bir gece, evin kapısında bir pusu kuran birkaç yüzük taşıyıcı, Mite'nin küçük çaplı intikam girişiminde bulundu. Ama aile hazırlıklıydı. İnce'nin organize ettiği güvenlik ekibi ve polisin koordinasyonu sayesinde saldırı önlendi, birkaç kişi gözaltına alındı ve bu durum Mite'nin arka planındaki şebekenin varlığını da açığa çıkardı.
Artık mesele sadece kişisel bir hesap değil, organize bir yıkım girişimiydi ve bunun kökleri araştırılmaya başlandı. Soruşturma derinleştikçe, Mite'nin bazı iş ortaklarının rakip bir şirketin çıkarlarını korumak için onu kullandığı, bazı hesapların ise aslında dış güçlerin parasal manipülasyonuna dönüştüğü ortaya çıktı. Bu yeni bilgiler mahkeme dosyasına eklendiğinde olay ulusal ölçekte yankılandı. Basın, adalet ve toplum baskısı birleşince Miten için kaçış yolları daraldı. Sinem terapiye başladı. Korkularıyla yüzleşti, ailesinden aldığı destekle adım adım güçlendi. Sıla ise hem annesinin bakımını üstlendi, hem de ailenin dağılmasını engelleyen kilit kişi olmaya devam etti. İnjen ise arka planda tüm ipleri tutuyor, soğukkanlı stratejileriyle hem Mite'nin hem de onun arkasındaki şebekenin işlerini çökertiyordu. Bir sabah, evdeki kahvaltı masasında hafif bir gerginlik vardı ama bu kez farklıydı, gerginlik umutla karışmıştı. Asma Hanım, pencereden dışarı bakarken, "Sizlerle gurur duyuyorum" dedi. Sesi kırılgandı ama kararlıydı. Çocukları birer birer, "Biz de seni seviyoruz anne" dediler. Dışarıda güneş yavaşça yükseliyor, umutlu bir günün başlangıcını müjdeliyordu. Yine de herkes biliyordu ki tamamen biten bir hesap yok, sadece yeni bir aşama başlamıştı. Deliller doğrultusunda daha derin soruşturmalar devam edecek. Miten ve destekçileri hesap verecek. Aile ise iyileşme sürecine odaklanacaktı. Sıla bir an için durup geçmişe baktı. Gözlerinin önünden o korku dolu ilk gece, zarfı uzatan kadının yüzü, mahkeme salonunun soğuk duvarları geçti. Hepsi bir şekilde onu daha güçlü kılmıştı. Artık o güçlü bir ailenin parçası olduğunu hissediyordu. İleride daha fazla engel olabilir ama birlikte atlatacaklarına dair bir inanç vardı. İnjen gökyüzüne bakarak derin bir nefes aldı. "Bu daha başlangıç" dedi ama yüzünde kararlı bir ifade vardı. Sinem elini Sıla'nın eline sıkıca bastı. Asma Hanım ise hafifçe gülümsedi. Kamera yavaşça geriye çekilirken evin camından içeri süzülen sabah ışığı hepsinin üzerine düşüyor, yeni bir sayfanın ilk satırlarını yazıyordu. Hikaye şimdilik bir sükunet kazanmıştı. Ama herkes biliyordu ki gerçek adaletin sağlanması için yasal süreçler tamamlanacak, yaralar sarılacak ve bu ailenin yeniden inşası başlayacaktı.
Bu yeniden inşa sadece maddi ya da hukuki değil, aynı zamanda güvenin, sevginin ve birlikte olmanın da yeniden inşasıydı. Ve o günden sonra ne zaman karanlık bir gölge belirse, Sıla, Sinem, İnjen ve Asma Hanım birbirlerine bakacak ve hatırlayacaklardı ki birlik olduklarında hiçbir tehdit, hiçbir yalan, hiçbir zorbalık onları parçalayamaz. Hikaye böyle bir umutla ama aynı zamanda uyanık kalma çağrısıyla sona eriyor. Çünkü adaletin terazisi titizlikle ayarlanırken ailenin içindeki sevgi en güçlü kalıp olmuştu.